Merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
Bugünkü konuğum hemşerim Adana Demirsporlu. Tanıyalım sizi.
Ben Adil Demirbağ. Adana Demirspor'da futbolcuyum.
Kaç yıldır oynuyorsunuz?
Adana Demir'de şu an 4. sezonum olacak. Forvet.
Forvet mi yoksa defans mı?
Ha, evet.
Hani halkın diliyle konuşayım.
Zaten Adana Demirspor hem halkın takımı hem de biz de halktanız zaten.
Tam oraya geleceğim.
Ben defans oyuncusuyum. Stoper deniyor şu anki dilimizce. Stoper oynuyorum. Yani 4-5 numaralarda
Ne durumda? Adana Demirspor ne durumda? Halkın gözünde çok muhteşem halk kahramanı diyorlar. İşte halkın için, evet, halkın takımı diyorlar.
takım, evet. Evet, Adana Demir zaten halkın takımı. Ben Elazığlı olmama rağmen benim ailem olsun, abilerim, annem, babam, herkes zaten Adana Demir'i halkın takımı olarak biliyor ve öyle de zaten. Herkes bu doğuda da olsun, batıda da olsun, her yerde sevilen bir takım. Çünkü halkın takımı, demir yollarının kurmuş olduğu bir takım. Bundan dolayı halkın takımı olduğu için de herkesin bir sempatisi var. Herkes tutuyor. Yani atıyorum tutmayan bile bir maçı olduğunda Demirspor kazansın diyor. Ya ben buna çok şahit oldum.
Evet, canı gönülden.
Evet, şahit oldum.
Peki bir de Adana Spor var burada.
Evet.
Onu da tanımlar mısın? Tarif, halkımız bilsin.
Tabii tabii. Ya zaten Adana Spor ve Adana Demirspor Adana'mızı temsil eden iki takım. Tabii iyi bir rekabetleri var. Derbi maçlarında önemli, Türkiye'nin önemli derbilerinden bir tanesi. Yani Adana Spor çok içeriğini bilmiyorum ama Adana Spor'un sevenleri de var. Ama Adana Demir'in sevenler Adana'da daha fazla, taraftarı daha fazla diyebilirim.
Neden seviliyor? Onu hissediyor musun? Neden sevildiğini?
Ya çünkü dediğimiz gibi az önce halkın takımı olduğu için herkes daha çok Adana Demir'i destekliyor. Çünkü evet, emekçi takım oldu.
Emekçi takım olduğu için zannedersem.
Evet, zaten taraftarlarımızın birçoğu yani nasıl halk diliyle söyleyeyim, gariban insanlar, öyle halk çalışanlar böyle nasıl bir konuşsam bilemedim ama
Evet. Kötü bir dönem yaşadık. Kötü günler geride kaldı. Daha kötü günler nasıl olacak bilmiyorum. Nasıl olur?
yok, daha kötü gün inşallah olmaz ya bundan sonra.
Nasıl? Neler yaşadınız pandemi döneminde? Futbolcular ne yaptı?
Pandemi döneminde evet 2,5 ay Bir boşluğumuz oldu ama hocalarımız bize program çıkardılar ve biz o program dahilinde çalıştık. Ondan sonra pandemiden sonra da maçlarımız başladı. Tabii seyircisiz oldu. Seyircisiz devam ettiğimiz maçlarda çok iyi gittik. Ama şampiyonluğu ilk ikiden çıkmayı bir puanla kaçırdık. Ama playoff'ta da Karagümrük'e şampiyon oldu. Tebrik etmek gerekir. Ama hatalarımızdan ders çıkarıp inşallah bu sezon Süper Lig'de olacağız.
Evet, onu soracaktım. Neler bekliyorsunuz?
Yok, biz zaten her zaman Adana Demirspor her zaman şampiyonluğa kurulan, dedim ya 3 sezondur buradayım ve 3 sezonda her zaman şampiyonluğa kurulan bir takım oldu. Tabii bazen hatalarımız oldu futbolcu olarak. Bunlardan dolayı şampiyonluğu kaçırdık. Ama inşallah bu sene şampiyon Adana Demir olacak. Çünkü biz o hataları bir daha yapmayacağız.
Böyle ilginç başından geçen hadise var mı? Yeşil sahalarda böyle hiç unutamadığın, yani hatırında kalan, hafızana yerleşmiş, unutamadığın bir hatıran var mı?
Evet.
Sevenlerin dinlesin seni oradan, izlesinler.
Evet, ya ben şöyle ilk buraya Adana Demir transfer olduğumda Bucaspor'dan, Bucaspor altyapım bu arada. İzmir Buca. Geldiğimde hiç oynamadığım mevkide oynamıştım. Sol bek oynamıştım. Hocamız bana güvenmişti. Ama şanssızlık, kötü oynamıştım o maç ve ıslıklanmıştım. Bütün stat boyunca ıslıklandım. Ondan sonra tabii hocamız açıklama yaptı. Adil'i kendi mevkisinde oynatacağım ve onu ayakta alkışlayacaksınız dedi. Gerçekten de öyle oldu. Şimdi hepsini ben de çok seviyorum. Adana'da gerçekten beni çok severler. Yani şu an onlar için bir numarayım diyebilirim. Başkandan sonra.
Adana'ya geldiğimde vakit bulursam ziyaretine de gelirim <laughs> yeşil sahalarda.
Tabii tabii, baş üstüne, baş üstüne.
Biraz daha tanıyalım seni. Neler yaparsın? Evli misin? Bekar mısın? Çoluk çocuk var mı? Kaç yaşındasın?
Şu an 23 yaşındayım. Eşim Sinem.
Merhabalar.
Merhaba Sinem Hanım. Size de söz veriyorum. Nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyim, teşekkür ederim. Çok sağ olun siz.
Futbolla ilgili neler yapıyorsunuz? Siz de destek oluyor musunuz eşinize?
Tabii ki de evet, mutlaka.
Sürekli yanında oluyor musunuz?
Çünkü futbolcu eşi olmak her zaman söylerim hiç kolay değildir. Çok profesyonel bir hayat gerektiriyor. Her şeye dikkat etmek zorundasınız. Eşimin çok profesyonel bir yaşantısı var. Sporcu olduğu için yemesinden tutun, uyku düzeni, hep bir düzen içerisinde. Ben de buna elimden geldiği kadarıyla katkıda bulunuyorum.
Hayatımız düzenli ve çok spor üzerine kurulu bir hayatımız var ve işimin işi üzerine odaklıyız.
Çok güzel. Tebrik ederim sizi de.
Teşekkürler, çok sağ olun.
Adana Demirspor'dan bahsedelim. Adana Demirspor 3 yıl oldu dediniz, değil mi?
Evet, evet.
Adana Demir. Adana'da böyle yabancılık çektin mi? Nasıl Adana insanı anlatır mısın? Yani böyle çok merak ediyorum.
Ben
Adanalar işte diyorlar ki işte Adana belalı yer bilmem ne. O sürekli gazeteciler Adana'dan dolgu yapmak için bunu bilmiyorlar.
evet, evet, evet.
Sürekli dolgu yapmak için bir takım geçmiş dönemdeki haberleri sürekli dolgu yapmak için haberlere, ana haber bültenlerinde işte Adana'da olay oldu, Adana'da.
Ne diyor, evet.
Adana'da böyle bir barbarlık, yamyamlık var mı? Yani barbarlık diyeyim yani böyle bu
Ya ben hiç yaşamadım. Şimdi insanları Adana'nın kebabı zaten.
insanları nasıl? Kebap nasıl? Adana <laughs> bıcı bıcı yiyor musun?
Ya bici bici sevmiyorum açıkçası. Ama şırdanı çok severim. Kelle paça içerim her zaman. Kebabına bayılırım. Zaten vazgeçilmezimdir. Ben etçi bir insanımdır.
Nerede yiyorsun kebabı? Burada reklamı da olsun. Bir biçer neydi? Bir biçer var.
Bir biçer var, evet, bir biçer var ama ben genellikle salaş yerleri tercih ediyorum ve genellikle evet tavalardan yiyorum.
Ondan sonra tablalardan mı yiyorsun?
O çünkü oralar daha şey oluyor.
Lezzetli oluyor.
Evet, lezzetli oluyor.
Ya inanın bana ben gittiğim zaman <laughs> yani nerede bulsam kebabı yiyorum. Yani orada bir de şalgam içiyorum.
Evet,
Bıcı bıcı da yiyorum. Ondan sonra geçenlerde gittim kısa bir 3 dakikalık bir çekim yapmıştım. Bıcı bıcı da vaktim yoktu.
evet,
Ama daha çok çekimler yapacağım.
evet,
Daha fazla tanıtacağım. O haber yapanlara da diyorum ki arkadaşlar Adana'yı karalamak için lütfen o haberlerden vazgeçin.
evet, evet, evet.
Türkiye'nin her yerinde inanılmaz olaylar var.
Aynen.
Oraları göstermiyorlar.
Oraya geleceğim ben de.
Bizim Adana'mızı lütfen karalamayın. İşte sevgili kardeşim Elazığlı Adana'da yaşıyor. Adana'da işte var mı öyle bir şey? Yani gidip
Yok, şimdi bak Elazığ'ın da kötü mahalleleri var. İstanbul'dayız şu an. İstanbul'un da çok kötü mahalleleri var. Bunu herkes, halkımız biliyor zaten. Halkımız biliyor zaten. Ama tabii ki insanı çok iyi yani.
insanı nasıl? İnsanı, Adana'nın insanı nasıl?
İnsanı gerçekten insan yani. Şimdi darda kalsam bir şey olsa yeri gelir evini açar sana.
Onun üzerinden
Çünkü çok sıcakkanlı insanlar. Ama tabii yani her ırktan, her insandan, her memleketliden kötü çıkabilir. Ama o bir çürük meyve diğer meyveleri yani bozmaya hakkı yok tabii.
Adanalıyık, Allah'ın adamına. Yani ben Gavurdağlıyım.
Aynen ada. <laughs>
<laughs> Çok memnun oldum. Sizi yani sürpriz yapmış olduk.
Ben de memnun oldum.
Adana Demirspor'u gerçekten çok merak ediyorlar. Futbolcu isimlerini sayar mısın tamamını böyle 11'i, ilk 11'i sayar mısın?
Şu an transfer döneminde olduğumuz için hani bazı oyuncularımız gitti, yeni gelecekler var ama şu anda olan oyuncularımız işte ben, Adil,
Kankan kim?
Kankan kim?
Kankam Samet Ali. Samet duruyor, duruyor.
Duruyor mu? O nereli?
O da Adanalı.
O da <laughs> Allah'ın adamı.
Evet.
Peki çok sürpriz yaptım. İzleyicilerimiz de bugün konum işte Adana Demirspor, çok iyi oldu denk gelmemiz.
Evet.
Ben sıra sıra böyle denk geldikçe ünlü ünsüz fark etmiyor. Kanalımın konsepti bu. Yani herkese açık mikrofonum. Herkesi böyle tanıtmaya çalışıyorum. Aracıma binen, taksime bineni haberde yapıyorum.
Memnun oldum.
Tam bağımsız medya kurdum burada.
Evet.
Haksızlığa uğrayan kim varsa bana ulaşabilir. Sloganım şu: karanlığa meydan okuyan adam. Hiç kimse yalnız değil.
Tabii.
Ali Morca var.
Aa, çok iyi.
Buradan ne söylüyorum? Türkiye'de kim haksızlığa uğruyorsa, kim zulme uğruyorsa veya kimin başı dertteyse bana ulaşabilir, ben yayınlayabilirim.
Evet.
Kesinlikle hiç kimsenin kuşkusu olmasın, hiç kimse yalnız değil.
Tabii ki, tabii ki. Hiç kimse yalnız değil.
Ali Morca olarak ben buradayım. Linkimden herkes ulaşabilir, mesaj atabilir. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Yapmamı istediğin, sormamı istediğin herhangi bir söylemek istediğin konu var mı?
Ya söylemek istediğim gerçekten şu an tanışıyoruz. Ama çok iyi bir adamına benziyorsunuz. Çünkü herkese yetişmeye çalışıyorsunuz anladığım kadarıyla herkesin derdini dile getirmeye çalışıyorsunuz. Bundan dolayı da sizden Allah razı olsun diyelim.
Halkın insan, halkın içinden sıradan bir vatandaş olarak ben bunu, çünkü şeffaf bir toplum yaratmak zorundayız.
Evet, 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 evet.
Biz Türk milletiyiz. Evet, bir dahaki yayınımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyelim. Konuğumuzu fazla rahatsız etmeyelim.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Sinem.
Teşekkür ediyoruz.
Sinem Hanım, <laughs> hoşça kalın, sağ olun.
Hoşça kalın.